Herkese yeni bir videodan daha merhaba arkadaşlar. Bayağıdır bitenler videosu çekmiyordum. Çünkü ben ürün galiba bitiremiyorum kolay kolay. Hep bir ondan bir bundan bir türlü bir ürünün dibine gelemiyorum gerçekten. Ama e, bayağıdır kutuda bütün kullandığım e, bitmiş ürünlerimi biriktiriyorum. Bir çöp haline geldi. Artık onları atmak istiyorum. Bu yüzden de bu videoyu çektiğime çok seviniyorum. Çok fazla uzatmayacağım. Öyle çok çok ürün de biriktirmek istemedim. Çünkü fark ettiğim kadarıyla bitenler videolarında böyle çok ürün gösterince e, sıkılabiliyorsunuz. Bunu istatistiklerden görebiliyorum. Hani ne kadar izleniyor falan, nereye kadar izleniyor diye. O yüzden çok fazla uzatmayacağım. Elime ne geliyorsa öyle başlayacağım. Karışık cilt bakımı, saç, makyaj falan gelebilir. Çok fazla makyaj malzemesi yok. Ee, ama oldukça bakım, parfüm falan filan bir sürü şey var. Hemen ilk elime gelen şey tabii ki de bir pudra arkadaşlar. Bebek pudrası. Bebek pudrasını ben genellikle saçım için kullanıyorum. Çok pratik oluyor. Aklınızda bulunsun sizin de. Mesela iki günde bir benim saçım hemen yağlanır. Hatta bir günde yağlandığı bile oluyor. Çok fazla elimle böyle oynuyorsam hayat kurtarıcı bir şey oluyor. Aynen bu şekilde açıp diplerime sürüp saçımı böyle böyle yediriyorum ve yağdan eser kalmıyor. Aklınıza bulunsun. Tabii öncelikle tabii ki duş almak <laughs> daha mantıklı ama eğer böyle acil bir durum varsa, o an çıkmak zorundaysanız çok hayatınızı kurtaracak bir şey olduğunu söyleyebilirim. Ve sadece saç için değil, cildime de uyguluyorum. Özellikle sırt bölgemde sivilce çıktığı zaman duştan sonra sırtıma falan sürüyorum ve sivilceleri de kurutuyor, iyi geliyor. İkinci olarak elime bir şampuan gelecek. Böyle iki üç tane şampuan göstereceğim size bugün. Bu D P'nin çörek otu yağlı olan bir şampuanı. Şampuanın kendisinden e, temizlemek açısından tabii ki memnunum. Her şampuan temizliyor saçı zaten. Ama e, nasıl diyeyim size, çok benim beğenmediğim bir kokuydu. Yani çörek otu, bildiğiniz saçınız çörek otu kokuyor arkadaşlar. Duş alıyorsunuz, çıkıyorsunuz, günler boyu kafanızda bir çörek otu yağı kokusu kalıyor. Hani o yağın kokusunu bilenler vardır büyük ihtimalle aramızda. Hani hoşunuza gidiyorsa süper bir şey ama hoşunuza gitmiyorsa bildiğiniz koku kal- kalıyor yani kafanızda, haberiniz olsun. O yüzden bundan bir daha alır mıyım? Bunun diğer versiyonlarını çok çok seviyorum bu arada. Onları hala kullanıyorum. Var şu an elimde. Ama bir daha bundan almam. Kokusu beni çok inanılmaz rahatsız etti. Kokuyor hala hatta. Bak mesela böyle çok güzel kokuyor. Sanki parfümlü çörek otu şampuan kokusu karışımı. Ama saçta yıkayıp saçı kurutunca saçta hiç güzel bir koku bırakmıyor. Benim e, tercihim zayıf ve mat saçlar içinmiş bu arada bu.
Ama yani bunu bir daha almam. Siz de sevmiyorsanız böyle çok yoğun kokulu şeyler, bunun diğer e, şeylerine bakabilirsiniz. Ondan sonra geliyorum. Tekrar saçtan devam ediyorum. Bu L'Oreal Paris'in e, Casting Sunkiss renk açıcı jeli. Bir videom var. Hemen açıklamalar kısmına ya da şuraya bir yere bırakıyor olacağım. Oradan izleyebilirsiniz. Çok uğraştırıcı bir ürün olduğunu söyleyebilirim. Çok aşama gerekiyor. Yani mesela ben artık saçlarımı boyattım. Buna ihtiyacım, ihtiyacım yok şu an ama sürüyorsunuz. Güneşe çıkmak çok daha yararlı bir şey bu arada. Yaz geliyorken eğer e, her denize indiğinizde yapabilirsiniz. Çok abartmadan tabii. O da biraz saç kurutup saçınızı saçı kurutup saçı yıpratabilen bir işlem. Ee, evdeyken de saçınızı sürüyorsunuz. Kurutma makinesiyle ya da güneşte, balkona güneşe çıkabiliyorsunuz. Orada bekletiyorsunuz. Bekletiyorsunuz. Saçınızı bir iki ton açıyor. O da çok belli olmuyor. Eğer çok açılsın istiyorsanız seneler boyu bu ürünü kullanmanız gerekiyor. Buna da yaklaşık otuz beş otuz beş otuz sekiz falan T L para vermiştim. Yani benim çok işime yaramadı. Videoyu izlersiniz, görürsünüz zaten. Boyanmamış ya da röfleli saçlar için diyor arkadaşlar. Haberim. Şu an benim saçım röfleli. Ee, boyanmamış boyalı saçlara, yani koyu renkli boyalı saçlara hiçbir işe yaramaz. O yüzden aklınızda bulunsun. Yazın güzel olur ama. Elime bir krem geldi. Bu Dermokil'in avokado, avoko, avokado. Bu Dermokil'in avokado yağlı bir el, yüz ve vücut kremi. Dibini gördüm. Yedeğim var. İnanılmaz seviyorum. O kadar uygun fiyatlı ve hoş ki size anlatamam. Suratınızı bebek poposu gibi yapıyor ve vücudunuzu tabii ki de. Çok çok güzel. Buna bir şans verin derim. Hakikaten güzel. Ve şimdi ise Eda Taşpınar'ın bu deodorantlarından göstereceğim. Bir sürü var arkadaşlar. Aynısını yedekledim ve bunu e, indirimdeyken şu dolu karıştırmayayım. Bir sürü, yani bütün her hepsini kullanmış olabilirim. E, en çok sevdiğim ismini unuttum. Şu an ondan bulamıyorum. Gratis'te gittiğimde yoktu. Çok seviyorum ya. O kadar, bu da çok uygun <laughs> fiyatlı. Uygun fiyatlı öneriyoruz hep artık yani. Ee, Eda Taşpınar'ın Yin Yang Pure Collection Deodorant. Kaça almıştım bunu? on liraya almıştım ve stok yaptım. üç taneydi. iki tane kaldı. Bu da bitti. Son bir tane kaldı. Tekrardan alacağım. Hemen elime bir parfüm daha geldi. E, Defacto'dan almıştım bunu. Bunu Pink diye geçiyor. Sadece Pink yazıyor, bakayım. Bu da indirimdeydi. İndirimde yanlış hatırlamıyorsam kırk beş elli gibi bir fiyatı vardı. Ee, ama tester yoktu. Ben de dedim ki e, bir alayım dedim, deneyeyim yani. Ne olabilir ki? Bitirdim. Zor bitirdim. Yalan yok. Çünkü e, benim o sevmediğim şeker kokusu var ya, öyle kokuyordu. O yüzden çok önemli yerlere gitmediğim zaman bunu sıkıyorum. Ki sadece bir parfüm sıkmış olayım diye, ama bitti çok şükür. Bir daha da almam arkadaşlar. Çünkü şeker kokulu parfüm sevmiyorum. Parfüm demişken hemen elime başka bir ürün daha geldi. Bunu da Watsons'tan almıştım. Çok severek kullandım. Ama hala bundan bulamadım. Ee, F G M mi diyeyim artık, F G M diyeyim. Kutusu şöyle bir şey. Kendisi de şöyle. Bakın da bir. Çok güzel bir koku. Önce ben bunu sıktım. Bildiğiniz kolonya koktu. Yani dedim ki bu ne böyle? Bildiğimiz dedim kolonya kokuyor falan. Sonra bir tur attık ablamla. Ay bir güzel kokmaya başladı. Bir güzel. Nasıl? Ben hiç anlamam böyle parfüm tarif etmekten. Yok alt notası, yok üst notası falan. Hiç anlamam. Ama şöyle okuyayım mı size? Var mıdır acaba? Yazmıyor arkadaşlar. Baktım. Yani çiçek kokusu var. Meyve kokusu var. Şekerli sevmiyorum dedim ama hafif bir şekerlilik var. Zaten çoğu parfümde bir şekerlik oluyor ama hani şu pink bildiğiniz şey kokuyor. Çocuk parfümü. Bu o yok yani. Bunu çok çok sevdim. Bunu da otuz beşe falan almıştım. Tabii bayağı oldu. Ee, sizin için saklıyordum bunu da göstermek için. Şu an olmuştur herhalde, altmış yetmiş olmuştur diye düşünüyorum. Watsons'tan almıştım. Çok seviyorum. Watsons'ın ve Gratis'in parfümlerine aşığım bu arada. Hemen geçiyoruz. Neye geçelim? Güneş kremine geçiyorum. Bene'nin güneş kremi. Artık yeni bir güneş kremi de almam lazım. Hatta kışın da kullanıyoruz ama yazın özellikle çok çok daha önemli bir şey biliyorsunuz. Argan içerikli ve D-pantenol içerikli bir e, güneş kremi. elli S P F'li arkadaşlar. Çok çok severek kullandım. Çok güzel. Sadece birazcık göz, gözlerimi yaktı. O da benim şeyim yani. Ben böyle hoşur hoşur sürdüğüm için güneş kremini. Gayet uygun yine ama çok da güzel bir ürün. Tavsiye ediyorum yani. Diğer güneş kremleri biliyorsunuz çok gereksiz pahalı fiyatlara artık çıktı piyasaya yani. Hiç gerek yok. O kadar güzel, temiz, mis alın, sürün, çıkın. Bu kadar. Hemen bir şampuana daha geçiyoruz. Gliss'in bu e, Intense Therapy yeniden yapılandırıcı şampuanı hiç e, eksik etmediğim bir ürün yani. Ben çoğu videomda belki izlediniz, belki izlemediniz. Hep şunu derim. Sürekli aynı şampuanı kullanmayı sevmem. Belirli süreler arasında şampuanımı değiştiririm. Ki bence saçın da buna ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Öyle sürekli aynı şampuan, aynı şampuan e, Olmaz yani. Arada böyle çok da sık olmamakla birlikte, çok sık çünkü şampuan değiştirirseniz kepeklenme yaşarsınız. Bunu da yaşadım ben. Bir ara böyle onu deniyordum, onu deniyordum falan. Artık böyle bir üç dört aya falan indirdim bunu. üç dört ayda bir şampuan değiştiriyorum. Ee, bunu da çok severek kullanıyorum. Hepinizin evinde olduğunu düşünüyorum. Gerçekten çok güzel. Hemen diğer bir ürüne geçiyorum. Oldukça tozlanmış hatta. Bayağıdır bekliyor çünkü. Bunun hakkında konuşacağım. Çok fazla şam, e, mor şampuan bu, bu arada arkadaşlar. Mor şampuan çok kullandım. Videolarım da var. Urban Care kullandım, Elseve kullandım, Creed Watt kullandım. Bu da Provoke, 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 Provoke diyorum. Bu da Provoke'nin bir Touch of Silver mor şampuanı yani. Bu da indirimdeyken aldım, dedim bunu da deneyeyim. Her şeyi deniyorsun Öykü, bunu da dene. Hiç memnun kalmadım. Hiçbir şey yapmıyor saça. Çok ciddi anlamda söylüyorum. Hani böyle artık çok bekletirseniz belki biraz etki eder. Şu zamana kadar kullandığım tek mor şampuan. Ee, bir şey kullanmadım ama. Bir, yeni bir şeyler daha çıktı. Onları daha kullanmadım. L'Oreal Paris'in Elseve mor şampuanını hiçbir şeye değişmem arkadaşlar. Eğer saçlarınız böyle sarıysa benim gibi, arada çünkü gerçekten turuncuya dönebiliyor. Hatta benim saçlarımı yakında boyatacağım diye mor şampuana girmiyorum bu aralar. Yani bunu çok bir işe yaramıyor ya. Almasanız daha iyi. Provoke. Provoke. Hemen bunu da atıyorum. Hop, şuraya bir cilt bakım ürünü yerleştirmesi yapalım. Bee Beauty'nin cilt kapsülleri. Çok seviyorum bunları da. Ee, yaşlanma karşıtı vitamin E içeren bir kapsülü. İki tane kaldı içerisinde. Bayağı kullandım. Hatta bitmedi bitmedi böyle avuç avuç diyordum ki anneme al anne, abla al sen de falan filan. Hani öyle öyle bitirdim. Ee, bunu seviyorum. Cildim inanılmaz kuru olduğu zaman kullanıyorum, kullanıyorum bunu. Eğer kuru ciltler olursa çok sever. Ee, son iki tane kaldı. İyi ki de kullanmamışım. Fark etmeyebilirdim çünkü. İnanılmaz kötü bir kokusu var şu anda. Aslında kaç? yirmi dört ay diyor yani. yirmi dört aylık bir süresi var ama hmm, güvenemedim çünkü çok kötü kokmaya başladı. yirmi dört ayı da geçmedi bu arada. Yani tarihi de geçmedi. Niye böyle oldu bilmiyorum ama çok severek kullanıyorum. Öneririm bunu da. Güzel bir ürün. Tekrar alırım ama yaşlanma karşıtı olanını almayacağım bu sefer. Denemek için nemlendiricili olanını alacağım. Geçiyorum diğer bir ürüne. Karşımızda Garnier var. Botanik temizleyici, besleyici, tonik, çiçek balı özlü kuru ciltler için. Ben birkaç videomda demiştim cildim işte e, karma ama bazen çok kuru falan. O yüzden ben bir cilt bakımı ürünü alırken e, ya karma ciltler için olanlarını alıyorum ya da kuru ciltler için olanını arıyorum. Arıyorum değil, alıyorum. <laughs> Ben de tek sıkıntısı şu oldu bunun.
Ee, çok zar zor bitirdim arkadaşlar bu arada. Hani gerçekten ürün ziyan olmasın diye bitirdim ama uzun vadeli kullanımda gözlerimde e, şey arpacık yaptı ve gözlerimi oldukça yaktı. Tonik tamam diyeceksiniz, gözlerine nasıl getiriyorsun, gözünü mü siliyorsun bununla falan diye. Ama hani şuralarımda falan arpacık yaptı. Hani şöyle sile, silerken suratımı pamukla ister istemez şuralara değiyor. Ve buralarda böyle yağ bezesi böyle arpacık gibi, bundan kaynaklı mı bilmiyorum ama büyük ihtimal bundan kaynaklıdır. Çünkü o ara sadece bu toniği kullanıyordum. Bunu da geçiyorum. Diğer bir toniğime, diğer bir tonikten bahsetmek istiyorum. yüzde yüz doğal, hiçbir şey içermiyor. Bee Beauty'nin aloe vera ve salatalık özlü nemlendirici, canlandırıcı toniği. <laughs> Ne kadar uzun şeyler yazıyorsunuz bunlara. Çok severek kullandım. Çok temiz içerikli, dediğim gibi. Çok severek kullandım. Hakikaten salata kokuyor. Salatayı kesersiniz böyle salatanın suyu kokar ya. Bildiğiniz salata suyu kokuyor hakikaten ya. Çok güzel. Heh, Eda Taşpınar demiştim ya arkadaşlar. Eda Taşpınar'ın en sevdiğim deodorantı Jaguar olanı. Bu. Aşığım. Gerçekten çok çok güzel kokuyor. Bunu da bulursam alacağım. En favorim bu. Geliyorum yüz temizleme jeline arkadaşlar. Evoluderm'in bu Anti-Imperfections temizleme jeli. Grapefruit içerikli bir temizleme jeli. Ee, bitirdim tamamen. Çok çok güzel. Ee, bu içerisinde böyle pütürcükler içeriyor. Böyle peeling gibi aslında ama peeling yazmıyor. Yüz temizleme jeli yazıyor. Çok severek kullandım. Çok da hoşuma gitti. Bir daha alır mıyım? Tabii ki alırım. Geliyorum çok çok sevdiğim bir kreme arkadaşlar. Hada Labo Tokyo'nun bu gündüz ve gece kremi. Bununla tanışmam harika oldu. Bitti. Yenisini almak için can atıyorum resmen. Gerçekten nasıl anlatsam ki size ya. Suratınızı böyle cilt bakımınızı yaptığınız en son bir kreminizi sürüyorsunuz ya. Suratınızda ya çok hissiyatı garip bir şey, anlatamam ki. Normal tamam, normal krem yani. Nemlendiriyor falan ama o şeyi hissediyorsunuz. Çoğu krem, çoğu krem e, sürersiniz, nemini çeker içine ve yolunuza devam <laughs> edersiniz ya. Bunda nemlendirdiğiniz zaman krem yüzünüze emilince o cildinizde yumuşaklık devam ediyor. Pürüzsüzlük değil, bakın yumuşaklık. Yumuşacık bir cildiniz oluyor. Böyle garip bir şey yani. Bundan sonra da en sevdiğim ürünlerden biri de Bee Beauty arkadaşlar. Bee Beauty'nin bu kremi benim hayatımın her gün kullandığım bir kremi. İki tane var hatta, onları da göstereyim şöyle. Çok seviyorum. İyi ki böyle bir ürün çıkartmışsınız ya hakikaten. Paketleri de çok hoşuma gidiyor. Şurada gold bir detay var. Çok şık, çok tatlı kutular yapmışsınız gerçekten. Biri keçi sütlü, biri de zeytin ekstresi içeriyor arkadaşlar. Size yaşlanma karşıtı ürünler ve tüm cilt tipleri için. Çok çok seviyorum. Kolajen face krem diyor. Yani kolajen içeriyor bunlar.
Müthiş. Hakikaten müthiş. Şu an başka bir krem kullanıyorum. O da Benri'nin bu e, şuraya ekleyeyim mi? Unuttum. Onu da çok çok seviyorum. O bitmedi tabii ki. Daha yeni aldım onu. Bunları da çok seviyorum. Hemen yenisi alınsın. Geliyorum çok çok herkesin bir ara kullanıp wow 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 dediği ürüne arkadaşlar. Dibinde çok az kaldı ama zaten bitmek üzere olduğu için bunu bu videoya koymak istedim. Ee, Proxy'nin Boom Butter'ı. Bunu çektiğim ve incelediğim bir video var. Oradan izleyip bakabilirsiniz. Şu, bu ürün için birkaç bir şey söyleyeceğim şimdi. Çok kısa bir zamanınızı alacağım. Videomda diyorum ki işte saçlarımın diplerini diyorum yağlandırdı ve bir sürü yorum gelmiş aşağıya. Saç diplerine sürülmez ki. O kadar çok yorum gelmiş ki zaten yağı diplerine sürersen yağlanır saçın. Arkadaşlar bu yağ değil. Yani yağ içerikli bir krem yapmışlar. Ama bu yağ değil. Bu, bunun içerisinde yağ içeriyor. Yani onların özlerini içeriyor. Gördüğünüz gibi krem bir ürün. Ve ürünün arkasında da diyor ki temiz saça masaj yaparak köklerden uçlara doğru uygulayın diyor. Gerçekten az bir şekilde almama rağmen orada sanmışsınız ki ben böyle bir avuç falan alıyorum, böyle bütün saçıma diplerime uyguladım diye görülmüş ama öyle değil. Çok az alıyorum. E, diplerimi şöyle şöyle uyguluyorum. Geri kalan fazla kısmı uçlarımı uyguladım ve kurutmama rağmen çok yağlandı. Ama çok, nasıl diyeyim size, inanılmaz küçücük bir ürün alıp elinize yedirip öyle saçlarınızı uygulamanız lazım. Saçınızdaki saçınızı böyle yağlı gösterecek kadar fazla ürün uygulamamanız gerekiyor. Bunu anladım. Kullandım. Hoşuma da gitti. Duştan sonra diplerime kesinlikle getirmeden sadece şöyle şöyle yapıyorum ve çıkıyorum. Duş, duştan sonra kabarıklık olur ya saçta, onu alıyor. O yüzden memnun kaldım. Bir daha alır mıyım? Yani hayatımın çok wow bir ürünü değil ama hoş da. Yani muallaktayım. Böyle indirimde falan görürsem alırım. Dibinde çok az kaldı. Bunu arkaya değil şuraya atıyorum ki bir iki saç yıkama sonrasında da kullanılır çünkü. Saçla devam ediyorsak o zaman Bioblas'ın e, Botanic Oils besleyici ve onarıcı zeytinyağlı şampuanından bahsedeceğim. Bunu e, kampanyalı bir şekilde almıştım. İki tane aldım. Market alışverişi videomda belki görmüşsünüzdür. otuz lira bir fiyatı vardı. Bu e, büyük boyu değil, orta boy gibi bir şey. Bir de bunun yanında küçük başka bir argan yağlı bir hediyesi vardı. O yüzden aldım. Çok da avantajlı oldu. Seyahat boyu gibi bir şeydi böyle. Çok çok sevdim. Klasik bir şampuan ama saçlarınız gürleşsin istiyorsanız, eğer ince telli saçlara sahipseniz gerçekten bunu kullanıp çıktığınızda saçınız sertleşiyor. Hatta ben bundan sonra e, saçımı taramakta biraz zorlanmıştım. Demiştim ki hani saçımı ne kadar dolandırdı ama sonra dikkatli bir şekilde baktığımda ve sonrasında kullandığımda, hala bundan kullanıyorum. Bu arada ikincisi var. Onu kullanıyorum.
Saçı sertleştiriyor. Bunu hissettim yani, görüyorsunuz. O taramamamın, tarayamamamın nedeni de ondan dolayı. Saçı böyle kalınlaştırıyor gibi. Biraz önce demiştim ya şuraya koyarım diye, koymuşumdur da. Bunun ikincisini işte şu an kullanıyorum. Bu da tüm ciltler için el ve vücut kremi. Ama ben yüzüme de sürüyorum. Yanlış bir şey mi sizce? Bilmiyorum. Vitamin E içeriyor ve çok güzel kokuyor. Yani böyle bir şey. Ay, mükemmel kokuyor. <laughs> Ben niye böyle garip şeyleri seviyorum? Hani öyle bir zeytinyağıdır, bilmem nedir. Hiçbir şey içermiyor. Sadece vitamin E içeriyor. Belki vitamin E'nin kokusu mu böyle acaba? Çok çok severim. Bee Beauty'nin bu havyarlı siyah kil maskesi. Soyulabilir bir maske. Çok güzel bir şekilde burundaki siyah noktaları alıyor. Özellikle sadece şu bölgeme ve çene bölgeme uyguluyorum. Çok çok güzel, çok memnunum ve yağ dengeleyici diyor. Hakikaten öyle. Mesela burama sürüyorum, burama sürüyorum, burama sürüyorum. En çok yağlanan bölgelerim oralar benim. Ve sırada Procsy'nin bu hyaluronik asit serumu var. İçerisinde çok çok az var. Ama inanılmaz az yani. Ama kullanmayı bıraktım. Çünkü on iki ayı geçti. Bu Procsy'ni de bir kenara atmak zorunda kaldım. Yoğun nemlendirici hyaluronik asit serumu. Şu anda Procsy'nin üçlü bir setini aldım. Onu kullanıyorum. Çok çok memnunum. O da kolajen içerikli bir setti. Yüz temizleme jeli, maskesi, serumu çok çok güzel. Geldim son ürünüme. Umarım sıkılmamışsınızdır ve sonuna kadar izlemişsinizdir. Sonuna kadar izlediyseniz aşağıya bir turuncu kalbinizi rica ediyorum. Keratin'in bu saç kremi arkadaşlar. Bunun, bununla da bir videom var. Açıklamalar kısmına koyarım yine. Ürünleri incelediğim ve saç botoksu yaptığımız bir video. Keratin botoksu yapıyoruz. Bu da bitmemişti bu arada ama tarihi geçti, tarihi değil, kullanım süresi geçtiği için altı aylık bir ömrü var. yüzde yüz doğal ürün içeriklerden, organik içeriklerden oluşan bir şey. Argan yağı var içerisinde, avokado yağı var. Durulama gerektirmeyen bir krem. Islak saçınıza, hafif nemli saçınıza, yani böyle çok da şapır şapır ıslak olmasın. Duştan sonra çıktığınızda sürebileceğiniz bir bakım kremi. Çok çok güzel. Bir de bunun maskesi vardı. O videoyu izlerseniz göreceksiniz. Eğer alabiliyorsanız alın. Bunu da çok şiddetle öneriyorum. Yani çok çok doğal içerikli ve çok güzel bir ürün arkadaşlar. Bu videoyu da böyle bitirmiş olduk. Umarım sıkılmadan ve severek izlemişsinizdir. Bitenler videolarını çekmeyi çok seviyorum. Biriktirmeyi sevmesem de.
Ama sizin için tabii ki biriktireceğim geri kalan da biten ürünlerimi. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma lütfen abone olmayı, bana destek olmak isterseniz. Bu arada kanala abone olmak ücretsiz arkadaşlar. Hani iki bin yirmi iki yılı oldu ama hala bunu bilmeyip e, sırf ücretli sanıp abone olmayan insanlar var gerçekten. Yorumlarda görüyorum. Ücretsiz yani. Free. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum o zaman. Kendinize çok çok iyi bakın. Hepinizi öpüyorum. Bay bay.